Tripodum yok. Kurduğum düzeneye bakın arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aldıklarımı göstereceğim. Bugün dershane çıkışı biraz dolaşmaya çıktım ve birkaç şey aldım. Alınacaklar listemdeki şeyleri almayı düşündüm ama o listedeki sadece bir şeyi alabildim. Onun dışında hepsi hesap cüzdanımda kalmış. Evet, bunları göstereceğim. Hepsini gratis poşetine yığdım. O yüzden şöyle kenara koyacağım bazılarını. Evet. Bir su içeyim. Başlayalım. Bu arada yine açı değiştirdim. Bu ışık nasıl bilmiyorum. Tam tepeden vuruyor çünkü. Ama olsun. Yine de aldıklarımı gösterebilirim. Ee, öncelikle gratisten aldıklarımı göstereceğim. Aslında gratisten almam gereken birçok şey vardı. Ama hepsini alamadım. Islak mendil. Ee, bunu indirim olsun diye aldım ama indirim olmadı. İndirim olsun diye o yüzden bana oje al dediler. Oradaki ojelerden gösterdiler. Ve bunu aldım. Zaten buna yakın bir renk. Şu an tam e, buradaki renkte gözükmüyor kamerada ama böyle jelly nail olarak geçiyor ya, o renklerden bunu aldım. Hep böyle yapmak istemişimdir. Bu. Deneyeceğim bakalım nasıl. Neyse, asıl aldığım şey ise bu fön sütü. Bu olağanüstü bir şey arkadaşlar. Ben buna bayılıyorum. E, kokusu çok güzel. Her şeyi çok güzel. Bitmişti evde. Böyle saçımı kurutmadan önce bunu sürüyordum hep. Bunu sıkıyordum. Bir süredir yoktu. Bir aydır falan kullanmıyordum. Saçımı yakıyormuş gibi hissediyordum o yüzden kuruturken açamadım bir türlü. Ay. Burada open yeri var da ben buradan açamıyorum işte. Evet, gratisten aldıklarım bitti. Bir atıştırmalık aldım. Bunu merak ettim. Karamelli waffle olarak geçiyor. Bunu bir Japon mağazası vardı. Oradan aldım. Merak ettim. Çünkü ben karamelli şeylere bayılırım. Deneyelim. Ama çok güzel kokuyor. Beklediğim gibi değil ama orta. Çok iyi de değil, çok kötü de değil.
Yenecek bir şey değil ama yenmeyecek bir şey de değil.
Yenmeyecek bir şey de değil.
İnşallah yatağa dökmedim. Kötü rüya göreceğim. Evet, şimdi en çok merak ettiğimi göstereceğim.
Yıldızlı küpe aldım. Küpe. Bunu çok merak ediyorum. Aslında çelik olmayan şeyler bende alerji yapıyor ama bazen de yapmıyor. O yüzden bilmiyorum nasıl olacak. Alerji yapsa da takacağım çünkü çok güzel. Umarım takabilirim. Ayna yok şu an. Önce nasıl çıkarılır ona bakmam gerekiyor.
A few moments later. Two thousand years later.
Tamam, çok iyi. Kolaymış takıp çıkarılması. Önce bir kendi küpelerimi çıkarayım. Taktım. Nasıl? Diğerini de takacağım. Evet, bugün çok mutluyum. Ee, yani bu video esnasında. Nedeni annemler misafirliğe gitti. O yüzden videomu bölecek kimse yok.
Baba sessiz olun, video çekiyorum.
Rahat rahat video çekebilirim. Bir de bunu taksam çok güzel olacak. Nasıl? Ay çok güzel. Umarım alerji yapmaz. Evet arkadaşlar, benim göstereceklerim bu kadardı. Ama yeni şeyler aldığımda onları da size gösterebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.